İçerisine şeyi döktüm. Bu et, bak şu mantarları görüyor musun? Mantarları döküyorsun içine. Görüyor musun mantarları?
Oo. Evet abi. Görüyorum görüyorum.
Altını açıyorum. Yani Yasin böyle güzel yemek yapabilir mi?
Altını aç aynı.
Yapabilir mi bu Yasin böyle güzel yemek?
Sen daha iyi yapıyorsun.
Yapamaz değil mi?
Yok ya o, o yapamaz.
Şimdi arkadaşlar burada yemek ustası var.
Yapamaz yapamaz.
Buranın ışığı çok. Şuranın ışığını söndüreyim ha.
Kalkan geldi.
Burada burada yemek ustası var. C J de geldi şu anda. Burada yemek nasıl yapılır onu öğretiyorum arkadaşlar. Görmüş ışığı yakayım yoksa kapat mı?
Işık iyi abi iyi.
Işığı yakayım mı? O zaman ışığı yakayım ya.
Yak yak.
Şimdi oğlum bir, bir elimde telefon bir elimde şey, nasıl çekeceğim oğlum ben bunu ya? Yemeği nasıl çekeceğim?
Ee, telefonu karşıya sabitle. Bir yere koy.
Tamam o zaman şuraya mı sabitlesem? Nereye sabitleyeyim?
Aynen aynen. Seni de görelim yani.
Bekle C J'de arkadaşlar yemek yapacağım da bu yemek.
Fatih. Fatih kalkan attı.
Tamam şuraya sabitliyorum o zaman. Oğlum biz bu yemek işine niye girdik ya?
Abi dört star oldun.
Ha?
Tebrikler.
Biz bu yemek işine niye girdik ki ona?
Dört star oldu abi.
Bir tarafta kalacağım. Şimdi arkadaşlar ben böyle çekemeyeceğim. Böyle çok zor oluyor. Şimdi arkadaşlar bu görmüş olduğunuz ahtapotları, ahtapot bacaklarını, işte bu doğal Viagra arkadaşlar.
Bir, bir daha iyi.
Bu görmüş olduğunuz hepsi doğal Viagra. Hiç boşuna eczaneden Viagra almanıza gerek yok.
Oo. Bak.
Bu ahtapotları onun içine atıyoruz.
Bak hediye atıyorlar.
Onu da altını yakıyoruz biraz.
Hediye atıyorlar. Teşekkür et abi. Hediye atanlara teşekkür etsene.
Ahtapotun dilini aldık. Bu da arkadaşlar bu görmüş olduğunuz ahtapotu da bunun içine atıyorum.
O ne?
Sosun içine atıyorum.
Bak.
Burası görmüş olduğunuz gibi ahtapot ve
Kalkan, kalkan geliyor. Teşekkür et abi. İzleyicilere teşekkür et.
görüyor musun nasıl yapıyorum?
Hadi üç bin kişi hadi rekor kıralım.
Böyle bir böyle bir yemek yapanı gördün mü sen hiç?
Bum bum. Yok görmedim abi, hiç görmedim. Sen çok güzel yapıyorsun. Ben hiç ahtapot yemedim ama.
Bak en sona da kaşarlar atacağım. Şimdi arkadaşlar şimdi bu sarımsağı da bu görmüş olduğunuz karidesin içerisine atıyorsunuz.
Kaşarı en son atarsan daha iyi.
Salatamız hazır. Salatayı önceden hazırladık.
Oo müthiş müthiş.
Salatayı önceden hazırladık. Nasıl salata, güzel mi?
Güzel yapmışsın evet. Tuzu tuzu bas.
Yani sence kim daha güzel yemek yapıyor? Yasin mi yoksa ben mi?
Sen.
He?
Tabii ki de sen. Sen sen.
Ben yapıyorum değil mi?
Her şeyde Yasin'den daha iyisin.
Oğlum yemeği yakmayalım da bir dakika lan.
Survivor'da da iyisin. Yemek de iyisin.
İnşallah yemek yanmaz ya.
Taner abi. Taner abi.
Ahtapot da burada. Ahtapotla pilavımız da hazır. Tamam. Yalnız bu balığı nerede pişireceğiz? Balık kaldı elimde.
Oğlum takip edin lan Taner abiyi. Fasulye atın, destek olun.
Oğlum sen...
Sonra ceza veriyor.
Arkadaşlar şimdi, şimdi ben size yemek yapıyorum. Yemek nasıl yapıldığını öğretiyorum. Kim daha güzel yemek yapıyor bunu izliyoruz şu anda. Survivor Yasin Obuz mu daha güzel yemek yapıyor yoksa ben mi arkadaşlar? Kim daha güzel yemek yapıyor sizce?
Taner diyenler bire bassın, Yasin diyenler ikiye bassın.
Aynen, Taner diyenler bire bassın.
Hadi.
Bakınız arkadaşlar, benim bu yaptığım yemeği hiçbir yerde bulamazsınız.
Hadi. Yüklenin bire.
Çünkü benim yapmış olduğum bu yemek, bak içerisinde balık var, içerisinde kalamar var, içerisinde ee, neydi onun adı? Karides var, e, içer, pilav var, salata var.
Karides.
Yani bu direkt boruya vuruyor. Bu yemeği hiçbir yerde bulamazsınız arkadaşlar. Bu yemek dünya tarihinde bir numara olabilir.
Adam.
O yüzden dolayı arkadaşlar gerçekten çok güzel ama yemek yanmasın yani.
Adam.
Oğlum, oğlum yanıyor yanıyor da.
Yemeği aynen altını şey yap, karıştır abi. Tolga abi hoş geldin.
Oldu mu ahtapot?
Tolga gelmiş. Biraz daha kızart, kızart.
Daha olmadı lan bu, olmadı olmadı.
Oo. Mükemmel. Pişir, pişir. Oh.
Abi sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle abi.
Bu balığı unuttuk ya. Balığı nereye yapacağız? Neyse balığı da sonra atarız.
Balı, balı en son ekle bence.
Aynen. Arkadaşlar gerçekten dünya tarihinde böyle güzel yemek yapan insanlara zor rastlarsınız. Yasin ne yaptı? Yasin hiçbir şey yapamıyor. Benim gibi yemek yapabilir mi? Yapamaz yani. Şu anda yemek yapma konusunda dünyada bir numaradayım. Kızlar beni örnek almalı arkadaşlar.
En son
Bütün bayanlar örnek almalı.
Taner abi en son kimi kafese davet ettin?
Bütün kızlar beni örnek almalı. Dur bakalım başka.
Tamam. Altında.
Bir tane kız alalım sohbete ya.
En son kimi kafese, kafese aldın en son?
Kız alalım bir tane sohbete. Kız yok mu arkadaşlar? Yayında olan. Kız yok mu? Kız yok mu? Bir dakika. Başkasını alalım ya. Sohbete kimi alabiliriz? Şunu alalım. Oğlum o değil de yemek yanıyor ya. Yemek yanıyor harbiden ya. Yemeği oğlum. Arkadaşlar yemeği pişiriyorum. Yemeği pişirdikten sonra yayına tekrar gireceğim. Çünkü bir elimde telefon, bir elimde yemek olmuyor. Bir on dakika bekle.